Bakalım Mavi nasıl davranacak? Dün boğazına sarılmıştı. Şu anda çevirdi hepsi etrafını. Mama arıyor. Yok, onlar dün yediler onları. Kaldıracağım şimdi. Gel içeride mama vereyim sana, gel. Gel. Bunlar aşırı kilo aldılar. O yüzden bir gün dur, bir gün veriyoruz yaş mamayı. Sonra iki güne çıkacak. İki gün dur, iki gün vere. Haftada bire kadar düşüreceğim. Çünkü şey, durumlarına göre tabii. Bak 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 bak. Bak şuna bak bak. Ne yapıyorsun sen? Şşş. Bak bak. Heh, bak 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 bak. <laughs> Vurma vurma yüzüne. Yüzüne vurma. Gözüne vurma yüzüne. Bak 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 bak. <laughs> Pati Mavi biraz daha arsız da Pati kaçıyor. Hayır. Bak. Dur sen de. Dur dur artık dur. Çocuk. Şşt. Fırtına. Bak yerleşti. Patiye saldıracak. <laughs> Çocuk gel. Gel, gel buraya. Bu minnak çok tehlike ya. Çok tehlike. Bak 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 bak. Alışmaları lazım birbirlerine. <clears throat> O yüzden kontrollü olarak bir arada tutuyorum bazen. Bak. O ona saldırıyor. Hayır. Dur. Dur şimdi. Dur. Dur. Bak bak bak. Mavi atlıyor ama aynı zamanda çekiniyor. Bak bak. <laughs> Hey hey yavaş. Hırpalayın dedik de o kadar da değil yani. Şuna dersini verin. <laughs> Pati yavaş.
Sakın ha, sakın ha, sakın ha. Sakın. Evet, şimdi aldık. Bakalım Mia ile ne yapacak? Maviye güvenmiyorum. Mavi boğazını ısırıyor. O yüzden maviden uzak tutmaya çalışıyorum. Ben buradayken buraya çıkartıyorum. Çünkü mavi onu boğabilir. Fırtına! Boncuk gözlü temizlik yapıyor.